Yapısal dediğimiz de bu. O başka bir şey.
Veryansın devam ediyor değerli seyirciler. Nihat abi tam sahneye 100.000 kişi giriyordu.
Tamam, şimdi ben bunu 80 ya da 81 yani bu manzarayı görün güleriz yani.
<laughs> Oradan devam edelim.
Buna hani edebiyat konuştuğumuz zaman ya işte sahneye 100 bin kişi girer, Malazgirt Ovası'na 100 bin kişi girer, uygulanmayacak bir şeyi oraya kelimeyle yazmak kolay. Ama burada bir vahşet var. Yani bir şey var. O çocuğun kafasında var bir vahşet. Evladım sen hiç mi hayatında okumadın, sahneyi görmedin? Yani değil mi? Değil mi? Şimdi burada bunlar gittiler. Kafalarında fikirler var. Önce bir tarihi yıkalım. Tarihi yıkmak için Sabah gazetesine, öbür gazetelere, Radikal 2'ye, Taraf gazetesine tarih yıkıcı, eline kazma verelim, odun gibi yazarlar koyalım. Bunlar ona saldırsın. 34'te bu oldu, 38'de bu oldu. Aa bunlar rezil desinler ki bunu diyorlar 20 yıldır. İnsanlar bu başka bir şey. Ama tecrübeye saldırmak başka bir şey. Deneye saldıramazsın. Kötü çıkmış deney bile bir bilgidir. Şimdi ben mesela bir hamle yapıyorum. Hamlemde 1000 kere şu kalemle bir şey yazmaya çalışıyorum, başaramıyorum. 1000 kere. Bu nedir biliyor musun? Bu büyük bir kazançtır. Çünkü 1000 kere yanıldım. O bir tecrübedir senin için. O kadar yanılmış olmak senin için bir tecrübedir. Şimdi bu tecrübeler, toplumun darbe görmesi, yanlış hukuk ihlalleri hepsi bir tecrübedir. Ve orada hakimler vardır. Bu hakimler de 50-60 yaşında duruyorlar orada. Yüksek kurumlarda orada duruyorlar. Şimdi tek parti dönemlerinde öyle saldırdılar ya, bunlar da Kemalist. Atın bunları. Sonra bunların yerine yeni mezun cemaatin çocukları 30 yaşında sinema yok seyretmemiş, sokakta bulunmamış, bir kültürleri yok, bir edebiyat okumuşları yok, bir rapor geçmişleri yok, bir dava geçmişleri yok. Bir şey yok yani.
Aşkı tatma.
Ve soruları da parayla da çalmışlar falan.
Bilimi.
Fakat tuhaf bir şey oldu. Ben bu hikayeyi anlatmamın sebebi o. O çocuğun tiyatrosunda ne vardı? İşte Malazgirt, sahne Malazgirt. Soldan sağdan 100 bin kişi girer. Bu gerçek oldu. Bunlar Abant'a oturdular.
Evet.
Liberalleri, Mehmet Altanlar, Ali Bayramoğulları, o bütün liberal tayfa. Sonra cemaatçiler de oturdu oraya. Aynen sahneyi kurdular. Sahne Türkiye. Sağdan 100 bin kişi, 100 bin cemaat üyesi hukuka, emniyete girdi. Şaka değil bu. Şaka değil. 100 bin yakın insanı emniyete, hukuka, hakimleri her tarafa soktular yani bu sahneye. Şimdi de saç saça baş başa ortalık neye döndüğüne şaşırdı. Niye? Tecrübeye attın sen. Hani tek partiyi eleştir, o ayrı. Biz de eleştiririz ya, biz de eleştiriyoruz. Tek partiyi eleştirmek başka, falan siyasinin yanlışlarını eleştirmek başka, hukuk tecrübesi, devlet tecrübesi, bürokratik tecrübeyi eleştirmek başka. İşte bu aptallık. Bu aptallık. Ve bu aptallığı hepsi yaptılar ve kökünden kestiler ağacı. Orada ne kadar yetenekli, bilgili, tecrübe sahibi, deneyim sahibi insan var, hepsini attılar ve geldiler. Burası artık iflah olmaz. Artık burada 40 yıl bu insanlara şey yapamazsın. Sen buraları toparlayamazsın 30 yılda. Çünkü bir anayasa yapabilmek için çok büyük güce sahip olacaksın. Bu güç de şu anda görünürde hiçbir yerde yok. AKP'nin de hiç yok.
Ve bu çok zor bir yere geldi. Şimdi bu insanlar bir de 1986'yı düşün. O günden beri başladılar. Özal'la bunlar bir şey şımarıklık gördü. Her şeyi yaparız. Toplumda her türlü ameliyatı yaparız düşündüler. Şimdi sosyolojide ameliyat, siyaset biliminde ameliyat kolay değildir. Ya bana yaparsın, kolumu da kesersin, bacağımı da kesersin, kalbimi de alır, başka yere naklersin. Ama toplumda Alevileri keseceksin, Kürtleri keseceksin, Türkleri keseceksin, onları montaj yapacaksın, onları oraya koyacaksın, <coughs> kalple yüreği değiştireceksin. <laughs> Bunlar sosyolojide imkansızdır. Ama bu hani uygulanır gibi, uygulanmaz bir şeyi fikirleri de çok kolay şey yaptılar. Düşündüler yani. Ve saçma sapan bir şey çıktı ortaya. Mesela basit örneklerle anlatayım. Hani yoğunlaşmayayım siyaset biliminde. Değişim lafını en çok bunlar kullandı. Mehmet Barlas, Ahmet Altan, Mehmet Altan ya da bu liberal tayfa, bu soytarı liberal tayfa. Liberal, yani liberal güzel bir şeydir yani, liberalle bizim derdimiz yok. Türkiye'deki örneğinden bahsediyoruz. Bir de şey var yani, şimdi yeni genç çocuklar çıkmış ortaya, bunlar da hani çok sanki bir ahım bir şeydi de yani. Biliyorsun her canlı türünün yavrusu sevilir. Ayının da yavrusu sevilir. <laughs> Yani kedinin de yavrusu sevilir falan. Bu liberallerin de şimdi yavru takımları çıktı. O seyrediyorum bazen Yıldıray Oğur gibi. Böyle bir yavru takımı falan çıktı. Bu 1986'da 87'de söylenmiş söylenmiş, içi boş çıkmış saçma sapan lafları şimdi bunlar ekranlarda bu yavru tayfa söylemeye çalışıyorlar. Sevimli de gelmiyor sana yani, cehaletin bu kadarı da yani hiçbir şey yani. Çünkü bütün yavrular önce hayatı öğrenmeye başlar. Tırmıklar bakar değil mi? Kedi yavrusu tırmıklar bakar, gözler atlar ve bunlar öyle değil. Bunlar yavru bir robot tayfası. Yani 90'lı yıllarda bolca söylenmiş aynı boş lafları tekrar ediyorlar. Neyse oralara takılmayalım. Bu değişim lafını ne kadar kullandılar? Değişim. Ya bu kadar mı bir laf kullanılır ya? Ben buradan halkıma söylüyorum. 100 yıldır Türk siyasetine bakarken şu laflardan kıllansınlar. Kim ki kalkar, kalkınma, yol, plan, reform ve değişim diyorsa onun yüzüne bir daha bakmayın. Ve Türkiye halkı da böyle kandırılmıştır. İçi boş, hiçbir şey ifade etmeyen saçma sapan laflardır bunlar. Bunlar sadece süsleme, kandırma falan. Yani kestane kebap yani bunlar. Öyle laflar. Şimdi bu değişim lafına bakınca 90'lı yıllarda Türkiye değişik. Ve 30 yılda da değişik bir cümle kurmadılar. Bir tek Hep aynı cümle.
Hep aynı.
30 yılda değişik bir cümle kurmadılar. Ve 30 yıl önceye dönelim. Türkiye'nin temel sorunları tartışılırken ne vardı önlerinde? Avrupa Birliği, Ermeni meselesi, Kıbrıs meselesi, Güneydoğu Kürt terör meselesi, Değil mi?
Evet. Evet.
Bunlar vardı. Bunların hepsi aradan 30 yıl geçti.
Hepsi aynı yerinde duruyor.
Daha da çıkılmaz halde duruyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin 30 yıl önce bir umut vardı. Gelin kapıda görüşelim falan, müzakere bir yerden başlıyordu. Şimdi asla ve kata giremezsiniz diyor. Ermeni meselesi kaldığı yerden duruyor. Güneydoğu'daki mesele daha da PKK canavarlaşarak, daha da sertleşerek ve güçlü bir geri dönülmez bir yerde duruyor. Böyle sert bir yere geldi. Bütün mesele, devlet ortadan ikiye bölündü. Hukuk parçalandı bunlar. Evet. Çünkü bunlar bu değişim lafını söylerken değil mi şey yaptılar. Yani değişim lafını değişik bir cümle kuramadılar. Çünkü bu insanların hepsi siyaset biliminde, sosyolojide, sinemada, sanatta ve medyada değişik laf kurabilecek. İşin gerçeği bu. Değişik laf kurabilecek, alternatif bir cümle kurabilecek aydınları, yazarları, okumuş insanları hepsini yıktılar, yaktılar ve parçaladılar. Şimdi şöyle bir şey geldi aklıma. Geçen yazdım da bunu. 1967 ortaokul, 68-69 olabilir ortaokul sıralarında.
Evet.
Öğretmen geldi sınıfa, dedi ki bir gün, çocuklar dedi 2000 yılı geldiğinde neler olacak dünyamızda dedi. Yani fütürist bir de hülyalarımız, hayallerimiz açılsın diye herhalde öğretmen öyle düşünüyor. 2000 yıl olduğunda neler olacak dünyamızda dedi. Yani her şey gelişiyor ya, teknoloji, dünya gelişiyor falan. Herkes dedi çıksın anlatsın, sırayla kaldırıyor. Bir kızı kaldırdı, kız dedi ki hocam dedi Ay'a pikniğe gideceğiz dedi.
Evet.
Öbür kız kalktı, dedi ki hocam dedi evden okuldan eve dedi uçarak dedi, havadan dedi kanatla işte motor takıp gidip geleceğiz falan dedi. Hep böyle rüyalar bu. Sıra bana geldi. Dedi ki sen söyle. Dedim vallahi hocam 2000 yılında da dedim sabah kalkıp kahvaltı yapacağız, öyle yemek yiyeceğiz. <laughs> Böyle sınavlara gireceğiz. Ama ben bunu söyler söylemez sınıftaki bütün büyü bozuldu. Atmosfer değişti. Herkes yüzünü astı bana bakıyor. Yani niye işi bozuyorsun diye. Kızgınlıkla yüzüne bakıyor. Herkes gıcık diyor bu.
Hı.
Ya orası darmadağınık oldu. Ben şimdi bu hikayeyi anlatmam sebebi o yani. O çocukların, o çocuk, kızların ya hayalleri toplular gitti bir de bana düşmanlar yani.
Hayallerini yıktınız ama bu.
Ne dedim ki ben yani? Dedim ki hocam 2000 yılında da yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız, sınavlara yine gireceğiz dedim. Paramparça oldu şu sınıf. Ve gıcık diye bakmaya başladılar bana. Şimdi biz 40-30 yıl önce de yazı yazıyorduk. Ben 90'lı yıllarda Levan'da yazıyordum. O zaman da bunlara söyledik. Bu ütopyalar, bu hayaller, bunları ayakta tutabilmeniz için bu hayalleri yaşatacak bilim adamlarını, eleştirel sanat adamlarını, siyaset adamlarını ayakta tutacaksın. Eğer sen eleştirel ve alternatif düşünen, hayal kurmayı bilen bilim adamlarını öldürüyor.
Evet.
Bu sonra biz değişeceğiz, Türkiye'yi değiştireceğiz gibi bunları söylüyorsan bu söyledikleri yalandır. Şimdi biz bunu ne zaman dedik? 25 yıl önce dedik mesela, benim metinlerimde var. Bu kadar basit.
Şimdi mesela bugüne geldiğimiz zaman 67'deki arkadaşlar, yani bizde niye dışladılar? Biz dedik siz söylediğiniz bu hülyaların hepsi yalan. Çünkü bu Türkiye'nin şehirlerini inşa edecek. Sinemasını, tiyatrosunu, televizyonunu, bilimini, sosyolojisini, medyasını inşa edecek olan eleştirel kültürdür. Siz Türkiye'yi değiştirmek, iyi güzel bir ülke kurmak istiyorsanız bu adamlara saygı göstereceksiniz, önünü açacaksınız. Bu insanları onursal olarak önüne tutacaksınız. Tam tersini öldürüyorsunuz. Hem bilim adamlarını öldürüyorsunuz seri bir şekilde, hem yasaklıyor medya, hem de Türkiye güzel olacak, büyük olacak. Yalan. Yalan olduğu şimdi çıktı. Çıktı ne yani? Ortalıkta bataklığa döndü. Karma karışık bir savaş alanı. Ama şimdi sonra şöyle dedim ya, ben keşke dedim ilkokula dedim, dönsem dedim, o sınıfta dedim. Ya şu dedim yani, sabah kalkıp öğretmenim yemek yiyeceğiz. Mesela o sınıfta şunu söylemedim. Ya hocam 2000 yılında 1980 yılı gelecek ki bir Kenan Evren 600 bin kişiyi tutuklayacak. Bir Apo gelecek ki 40 bin kişiyi öldürecek.
Evet.
2014 yılında milyar dolar yiyecek ülkenin başbakanı.
Evet, Tayyip Erdoğan diye birisi gelecek.
Hatta Rasim Kütahyalı, Nagihan Alçı, Yiğit Bulut gibi insanlar başbakanımızın zekası ve danışmanı olacak. Hatta yallarda ağırlanacak. Mesela bunları söyleseydim herhalde o sınıfta benim çocuklar <laughs> şey yapmış.
Evet.
Ama bakın ne kadar kabusların içinde kabuslara geldik. Değil mi? Kabusların içindeyiz. Çünkü sen hayal kuran adamları öldürdün. Sen hayal kuran, değişik düşünen, alternatif düşünen bütün sanatçılarını yok ettin, medyaya almadın. Hiç alanlarını almadın sen. Bunu almadığını bildiğimiz için biz o günden bugüne sana karşı böyle konuşuyoruz değil mi bu şeyi?
Evet.
Şimdi bakıyorum, geçen aklıma geldi. Niçin başaramadılar? Yani Türkiye'yi rezil ettiler yani. Bunların şimdi dünya içinde çıkacak. Bunların yani hani affedersin mezarı yok diyor. Öyle adamlar bunlar. Bunlar yüzüne tükürecek adamlar. Türkiye'yi rezil ettiler. Devlet kalktı, hukuk kalktı. Sarin gazları satıyoruz, Müslüman öldürüyoruz. Bu adamlar yaptı bunların hepsini. Niye bu kadar üşürdüler? Yani uygulama zekaları yok, pratikleri yok, deneyimleri yok, tecrübeleri yok. İleri demokrasi, ileri demokrasi. Özgürlük, özgürlük. Etnik milliyetçilik bile özgürlük oldu. Bak bak bak. Avrupa'dan, dünyadan kovulmuş. Zaten APO'dan icazet almayan, etnik milliyetçilerle arkadaş olmayan, onları programa çıkarmayan da Türkiye'de yaşama hakkına sahip değil.
Evet, geleceğim.
APO ve onun partisi kim özgür ve kim değil o ilan ediyor. Hale geldik. Geçen oturuyorduk arkadaşlar, aklıma geldi geçen. Şimdi bir ara askeri kısa dönem yaptık biz. Kısa dönem askerlik yaptık. Asker arkadaşlarımız da böyle mühendisler, doktorlar falan. İşte onbaşı oluyorsun, sonra çavuş oluyorsun. Şimdi belki bayan izleyiciler bilmeyebilir.
Onbaşı bir pırpır, çavuş için bir pırpır daha alıyorsun. Yani o bir derece daha ileri ama çavuş için çalışıyorsun orada, mücadele ediyorsun. Direğe tırmanıyorsun, sürünüyorsun, bir şeylerin altından geçip sınava bile giriyorsun çavuş olmak için.
Evet, sınava bile giriyorsun.
Neyse biz doktorlar, bilmem nelerin başhekimi yani böyle ünlü adamlar, doktorlar, mühendisler orada bir pırpır kazandık şimdi biz, çavuş olduk. Çavuş olunca nasıl seviniyor insanlar? Sonra doktor arkadaş dedi ki, ya dedi kardeşim dedi, ben dedi 7 yıl dedi tıp okudum da dedi girmediğim kadar kabus imtihan yoktur dedi, bu kadar sevinmedim dedi ya, bir pırpıra ne kadar seviniyoruz dedi.
Tıp okudum.
<laughs> Falan. Derken yani şaşırıyoruz niye bir pırpıra bu kadar sevindik falan diye. Gereksiz yani. Biraz sonra gideceğiz burada çavuş olduğumuzu bile unutacağız yani. Derken orada bir çocuk vardı. Galerici bir çocuk. Tanıyorduk onu böyle. Çok da zengin bir çocuk. Para şımarık, şımarık paralı böyle bir çocuk. Abi çocuk o pırpırı, o da kazandı pırpırı. Ama çocuk nasıl seviniyor? Biz onun yanında sıfır kaldık. O delilendi. Büfeyi gitti boşaltıyor. Oradaki bütün acemi birliğine büfedeki abur cubur ne var, çikolata, padella hepsini boşalttı.
Isparta.
Ya çocuk kendini mahvetti ya. Yani uçtu ya.
Ama belki de hayatta ilk kez bir sınavda başarılı oldu.
Belki de öyle. <laughs> Ya şimdi doktor arkadaş dedi ki, şaşırdık yani, bu niye kafayı yedi bu oğlan? Güzel bir cümle kurdu doktor arkadaş. Dedi ki, ya dedi bu çocuğun dedi hayatında her şey verili. Yani ona birisi vermiş, babası vermiş, ondan almış, bir şey kalmış ona. Bu çocuk kendi emeğiyle ilk defa bir şey kazandı. Yani gerçekten kendi emeğiyle kazanınca onun tadı da başka, lezzeti de başka. Şimdi mesela bunlar bir Türkiye'yi kaybettiler, hukuku kaybettiler, bu liberal takım değil mi? Hukuku kaybettiler, hakimleri, asayişi, Müslüman öldürüyoruz, rezil olduk. Ama hiçbirine üzülmüyorlar. Çünkü bu onlar için haydan gelmiş, huya giden şeylerdi. Biz acı çekiyoruz. Çünkü bunun için kan döken, mücadele veren, Kurtuluş Savaşı'ndan bin şeyden gelen biziz yani.
Evet.
Bu insanlar mesela hep söylerim yani hayatta bir tek şeyi başarmış olsalardı. Hani öyle vesayeti indireceğiz diye kavga ettiler de şimdi altında kaldılar ya.
Evet.
Ya bir pırpırınız olsaydı, değil mi? Bir pırpır nasıl kazanılıyor? Bir pırpır. Samimi söylüyorum o Mehmet Barlas'ı, Nazlı Ilıcak'ı, Altanları, Hasan Cemal'leri. Keşke hayatta şöyle düz bir talim alanında bir pırpır kazanmak için 20 tane şınav, 100 metre yerde sürün, o 7 metrelik direğe, ya şakadan da olsa hani hadi arkadaşlar pikniğe gideriz de bazen gelin yapalım deriz ya.
Evet.
O tür bir şakadan da olsa bir pırpır nasıl kazanılıyor bir görselerdi, değil mi?
Evet.
Şimdi neyi kaybettiklerini anlardı bu insanlar. Bu insanlar hiçbir şey kaybetmedi ki. Onlar gene yazar. Onlar gene yalılarında. Onlar gene üfürüyorlar. Şimdi tekrar dünya döndü döndü bu kadar rezillik yetmedi gibi. Geçen Ruhat Mengi'nin programında izleyiciler izlemiş. Bize de çok telefon geldi. Mehmet Altan kendini demokrat ilan etti. Şimdi yeni bir şey demokrat. Şimdi böyle çıkıyor piyasaya yani. Yeni bir şeyse demokrat.
Lan hala neyi gözü, kimin gözünü, hala kimin gözünü boyamaya çalışıyorsunuz? Hala kimi kandırıyorsunuz? Doymadınız mı? Yani bu kadar şey değil mi Yavuz? Ne?
Şimdi bu ikinci cumhuriyetçilikten demokratlar mı terfi etmiş?
Evet, şimdi demokrasi diye, demokrat diye bir şey bulmuşlar kendilerine. Yani şimdi öyle bir şey diyor. Hala slogan bak, özgürlük, demokrat. Kardeşlerim, siz hayal kuran insanları kovdunuz. Siz bilim adamlarını kovdunuz. Medyanızda, ekranlarınızda kovdunuz. Tartışmadınız. Bunları şeytanlaştırdınız. Bunlar dine düşman, kültüre düşman, dünyaya düşman dediniz 30 yıldır. Televizyon programlarınızda 6. sınıf etnik milliyetçileri alıp, bir de cemaatçileri alıp özgürlükler falan dediniz ve bu insanları yok ettiniz. Bu insanları üniversitelerde öldürdünüz, TÜBİTAK'ta öldürdünüz, medyada öldürdünüz ve 3 tane uyduruk lafla bir şeyler demeye çalıştınız ve hepiniz iflas etti. Şimdi bakın, alternatif kurmak, alternatif düşünmek, yani bugün Türkiye için bir şey söyleyeyim. Herkes alternatif düşünemez. Türkiye'nin için alternatifsiz kaldı? Çünkü alternatif düşünebilecek insanlar yok Türkiye'de.
Evet.
Mesela bir önce örneğini vereyim. Yani Tayyip Erdoğan Bey alternatif denebilecek. O Numan Kurtuluş da olur, Mehmet Ağar da olur, Erkan Mumcu da olur diye, Hisarcıklı da olur diye.
Evet.
Hepsini paramparça etmedim, etti. Niye? Yıktı oraları. Ama hiç alternatif olmasın diye. Kendini alternatifsiz bıraktı. Ve bugün ki sağ kitlelere bakıyor ki Tayyip'ten başka kimse yok yani. Alternatif olarak Tayyip'ten başka kimse yok yani, şey görüyor. Şimdi toplumun çıktığı bir seçimden çıktık. Herkes diyor ki Tayyip'in alternatifi yok. Şimdi bu yazarlar, bunlar okumuş insanlar bir de. Ya okumuş olmak nedir biliyor musun? Yazmak, çizmek nedir? Topluma alternatif göstermektir. Hülya, rüya göstermektir.
Evet.
Ve mesela şöyle, insanlar seçim, seçme, mesela Trabzon'un köyünde adam, o insana bir seçme hakkını öğreteceksin. Önce arzulayacak. Ben İstanbul'a gitmek istiyorum. Ben başka bir şehre gitmek istiyorum. Ben başka bir sokakta gezmek istiyorum. Ben şurayı da görmek istiyorum. Bak arzular olacak, istekleri olacak. Alternatif düşünecek. Ona bir verili bir yer var. Şu köy, şu dere, şu yamaç. Hayır. Buralarda güzel ama ben başka bir şey daha ilave etmek istiyorum. Bir şey daha koymak istiyorum. Şimdi alternatif düşünebilecek, hülyalı.
Hedefi olacak, ülküsü olacak.
Tabii bunlar, ama bunlar aydınlar yetiştirir. Bunlar okullar yetiştirir. Bunları siz yetiştirmediniz ki. Toplum kör. Alternatif düşünebilen insan yok. Başka bir şey ya, dünyada en komik <coughs> çirkin saatler, ya Ankara baştan aşağı çirkin de meydanlarına şimdi bir de saatte koyuyor ama saatler çirkin.
Saat olacak.
Şimdi çirkin de tahammül edilen bir şeydir. Bak çirkin, Allah'ın çirkini diye bir şey yoktur. Allah'ın yarattığı her şey güzeldir. Çirkin de bir şekilde onu güzel görürsün. Ama bozuk başka bir şeydir. Allah'tan bozuk çıkmaz. Bozuk insan elinden çıkar. Bozuk ya. Adam oraya bir şey koyuyor. Bozuk ya. Bozuk.
Evet.
Hiçbir deli bozuk değildir. Allah öyle yaratmıştır, öyle şey yapmıştır. Ama insan elinden çıkmış bu şeyler bozuk. Bozuk bir şey insanlar bakamıyor. Şoför diyor ki abi bakamıyorum diyor ya, kötü oluyorum diyor.
Niye kötü oluyor? Çünkü bozuk bir şey seyreden de olur bu his. Bozuk ya. Akılsız, manyak bir şey var orada, bozuyor. Şimdi hiçbir şehre alternatif üretecek, daha güzel şeyler üretecek herkesi yakmışsınız, yıkmışsınız, kovmuşsunuz, atmışsınız. Kim yaptı? Siz yaptınız. Bunlar yaptı. Evet. Bu ülkenin yani birikimini, aydınlarını, yazarlarını attılar bunlar. Sokağa attılar. Kovdular ve şimdi kendilerine kaldı Türkiye. Bir tane hülya buldular. Tek bir hülya. Bir tane Fethullah Gülen var. Dinler arası diyalog yapıyor. Evrende bunun kadar dost, güzel bir insan yok. Bu adam kendi hareketine de dünyayı fethedeceksiniz. Amerika'da bir eyaleti ele geçirdik. 10 yıl sonra hepsini ele geçireceğiz. Almanya'yı ele geçirdik, geçireceğiz. Dur bakalım. Orada da sızdık içerileri. Ve bütün dünya böyle bir ruh hastalığından mistik bir delilik hülyası. Bunlarla oturdular. Bunları ciddiye aldılar. Bunlarla konuştular. Bunlar bu deli rüyaları. Yani İstanbul, yani akıllı rüya nedir? İstanbul'da çok şık bir sokak, çok şık bir mahalle, çok şık bir tarihi eser, değil mi?
Evet.
Eşitlik, ya tazminatlarımız, güzel şu alanlara güzel bakalım, gözümüz gibi, aklı başında şeyler bunlardır. Ülkeyi ilerleten de bunlardır. İnsanlar hayır. Bu alanların hiçbiriyle konuşmadılar. Sadece bir tane mistik bir adam kendine bir şey görüyor. Bu adam dünya imparatoru, buna inandılar. Ya bu kadar büyük canavarların Türkiye, bakın biraz sabahtan beri burada neyi anlatıyorum? Türkiye tarihte eşine benzerine rastlanmayacak bir takım canavarların istilasına uğradı ya. Bunlar özgürlük demiş, liberal demiş, canavar bunlar. Eğer siz sosyolojiyle dalga geçerseniz, siyaset bilimiyle dalga geçerseniz, şımarık çocuklar vardır ya, şımarık çocuklar babasının nasıl kazandığını bilmeden o parayı harcar. Ya yurttaşlığı biz kazanmadık. İnsanlık mücadele milyon yılda kazandı ya.
Evet.
Siz bunu çarçur ediyorsunuz. Şu anda yurttaş mıyız? Değiliz. Niye? Dilekçemiz gitmiyor. Kim bizi kafir yerine koyuyorlar, yaratık yerine koyuyorlar. İtiraz ediyoruz, olmuyor. Hatta herif şimdi uçaktan atmaya da başlamış. İstediğini alıyor, istediğini almıyor. Her yerde böyle. Şimdi bu çok acayip bir şeydir Yavuz. Bu kadar darmadağın yani değerler, siyasi değerler, sosyal değerler, hukuki değerler, uluslararası değerler, insan hakları değerleri bu kadar çarçur edilmiş, bu kadar şımarıkça kullanılmış bir medya, bir toprak parçası gösteremezsin bana. Yok böyle bir şey.
Evet.
Ve bütün bunları sık maaşları yerinde olsun, yalılarda rahat oturalım diye. Bu kadar. Bunun başka da şeyi yok yani. Düşünebiliyor musun?
Nihat abi, senelerdir yazarlık yapıyorsunuz. Yani tabii ki insanların zaman zaman gönlünden o yalılarda oturmak da geçer. Oralara sahip olmak da geçer ama kişiliğinizden, karakterinizden ödün verirseniz orada rahat oturabilir misiniz?
Ya tam tersine başka bir şey yapıyorlar. Bak şunu söylemeye çalışayım. Asıl o çok tehlikeli bir şey. Ya çok tehlikeli bir şey yapıyorlar. Şimdi Bu bazen işte benim internette tweet diye bir şey var ya, Twitter. İşte bir de troll diye bir kavram var. Troll yani ona buna saçma sapan araya giren şey yapan. Şimdi anne babalar Anadolu'da bilmeyebilir. Troll, tweet yani bu bilgisayar, internet üzerinde troll ne demektir? Çakal diye düşünsünler. Çakal. Bunlar bildiğin çakal yani düzenleri bilmem ne yok. Ona buna dalarlar, sataşlar bilmem ne yaparlar. Hatta troll kelimesinin karşısına e-çakal dersek yani internetten e-çakal dersek tam oturur yani çakal. Şimdi bu çocukları izliyorum, bakıyorum. Başbakanlık danışmanının etrafında.
Evet.
Şimdi bu Kemal Bey tokatlamış bir tane şey, yumruk atmış Kemal Bey'e. Yani hemen BBP'de arıyorlar onu. Ya şimdi BBP'nin de öyle bir geçmişi var hani
Evet, 10 yıl Samast hadisesinden dolayı.
çok hasarlı geçmişi var. Fakat ne BBP'si bunlar 3 tane 5 tane büyüklükte yeni bir tayfa inşa etmişler. BBP'den beter. Bir sürü çakal oralarda ona buna ana avrat şey yapıyorlar. Çocuklar böyle öküz gibi çocuklar, ruh yok, edebiyat yok, anlayış yok, okuma yazma yok. Ama Tayyip'in başbakanı tarafından bir yere bağlılar. Ona saldırıyorlar, buna saldırıyorlar, şuna saldırıyorlar. Paramparça. Şimdi o yalılarda oturanlar bir şekilde bunları kullanıyor. Bakın. Bu çocuklar, bu çakal çocuklar, şimdi onların sana bana niye bağırıyor, çağırıyor, dövmeye çalışıyor? O yalılarda oturanların huzurunu, rahat, önünü açmak için. Yani şey vardır, kızak köpekleri vardır Alaska'da.
Evet.
Kızak köpekler ne iş yapar? Kızak da kaydırır seni. İşte biz Türkiye'de işte bu Anadolu'da böyle bu çocukları bulmuşlar. Hafif hasarlı çocuklar. Bu hasarlı çocuk.
Evet, kriminal tipler genelde.
Bunlarla Boğaz'da yalılarını bu köpeklere çektiriyorlar. Boğaz'da o sörfü bu çocuklara falan yaptırıyorlar. Ne demek bu çocuklar bizim toprağımızın çocukları? Siz bunları bu kadar... Ya çocuk mesela bir Osmanlı lafını görüyor. O Osmanlı lafını görünce hiç gözü dönüyor.
Evet.
Herkese saldırıyor falan. İngiltere'de tarihte olmayan bir şeyler olmaya başlıyor. En çok köpek ısırmaları bu son 3-4 yılda başladı. Yani köpekler birden çok saldırgan olmaya başladı. 3 yılda bakmışlar %300 köpekler saldırıyor.
Evet.
Bu şimdi olmuyordu da daha önce, şimdi niye oluyor? Niye aşırı saldırganlık başladı? Bunun bir sürü sebebi olabilir. Şu anda da bunu incelemeye falan çalışıyorlar. Bir tanesi yedikleri besinler bozuk olabilir.
Evet.
Bir tanesi şimdi köpeğin sen doyduğunu hissediyorsun. Yani bir şey koyuyorsun. Bu bir de numune oluşuyor sende. Nasıl sen her gün gider bir döner yersin ya da bir buçuk döner yersin. Adam da köpeğine bir şey koyuyor.
Evet, şimdi hep yapay şeyler var.
Yani ağzını hem yapay hem de ölçekleri var.
Mamalar. Evet.
Sen köpeğin doyduğunu biliyorsun.
Mamalar.
Fakat köpeğin doyduğunu bilerek köpeği umursamıyorsun artık. Aç mı kalmış, doymuş mu, doymamış mı, köpekle de ilgilendiğin falan yok yani.
Köpek bakımı da hani şey gibi oluyor. Hani bir ruhsuzlaşıyor yani. O şeyden çıkıyor. Hani köpeğim var, bu kadar yemek mi? Belki köpek aç.
Evet.
Bir de günlük...
Belki o köpeğin mamasını geldi kuşlar yedi veya bir başkası geldi paylaştı, döküldü.
Tabii yani köpeğin yüzüne baktığın yok. Şimdi bir de köpek diyorsa sen bu senin köpeğinse köpeğinle bir arkadaşın olacak yani. Yatacaksın, uzanacaksın, sarılacaksın, oynayacaksın değil mi? Böyle de bir arkadaşın olacak. Şimdi bir de adam borsacı, adam bir de bir iş yapıyor ama köpeği de var ama köpeğine hiç ilgi de yok, şefkat de yok. Şimdi yani köpeğinde de madem köpek tutuyorsun onu ailenden saymıyor, onu da saymıyor falan. Şimdi bütün bunları söyledik ama bir sürü bir şey daha söyleyebiliriz. Artık bu köpekler ısırmaya başladı. Orada bile yani İngiltere gibi bir yerde değil mi? Köpek sevgisinin, köpeğin varlığı oldu. Ya biz bu köpeklerle binlerce yıl yaşıyorduk bir arada. Nereden birden ısırmaya başladı? Uzaydan bir şey mi geldi? Hayır. Onlara da artık birbirimize davrandığımız gibi. Yedi mi, aç mı bilmiyoruz. Sarıldık mı ona, sarılmadık mı hiç bilmiyoruz. Değil mi yani? Böyle bir şey o buradan gidiyor. Şimdi burada Türkiye'de de böyle. O yalılardaki insanlar, bu ülkenin çocukları aç mı, cahil mi, yedi mi, tazminatı var mı, bir işe girdi mi bunlar hiç düşünmez. Ve ancak bir şey yaparlar. Bir Osmanlı cici lafı, bir Tayyip'le kimse baş edemez dünya lideri lafı. Çocukların ağızlarına verirler. Evet. Kendi yalılarını, kendi servetlerini, kendi hırsızlıklarını bu çakallara çektirirler. Hepsi bunlara çektiriyor bunları. Hepsi bunlara çektirir. Ve bu zavallı çocuklar bir baksalar ya biz kimin kızağını çekiyoruz ya? Kimin kızağını çekiyoruz? Şu hırsızların kızağını çekiyoruz. Bunu bir kere bile demiyorlar. Ve sana çok geliyorlar böyle çirkin çirkin. Ya biz bunların sokağından geldik. Biz buralarda büyüdük. Bunları yemeyiz biz tabii yani. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bir gün bir cümle söyleyeyim de öyle bitir. Gençken şu kitabımı yazdım. Böyle 6, 3, 5 yıl çalıştım. 6 yıl kitabı yazdım. Nüshası da yok. O zamanlar böyle çok kolay değildi fotokopi işleri.
Evet.
Paralıydı yani. Hep yanımda çantamda. Evde yangın bile çıkar diye korkuyorum. Çantamı da yanımda taşıyorum. Romanda basacağım kitaplarımı. Ve öyle itina ediyorsun yani. 5 yılın gitmiş yani. 4-5 yıl çalışmışsın. 1,5 kitaptı o yani. İkinci kitabın da hazırlığı. Hamam önünden giderken bir gün bir tane çocuk taciz eder gibi manavın önünde böyle hani vardır ya böyle taciz eder gibi diyelim. Yani bir şey yap, hareket çekti. Ve o hareket karşısında hani erkeksin yani kalkıp böyle kavga edeceksin, vuracaksın ona, vurulacaksın. Neyse artık yani çünkü orada sana bir şey var. Ağrına giden, seni o şey yapan bir şey var. Elinde de çanta, şöyle çocuğa baktım, çocuğun elinde bıçak. Ya hayat orada bitebilir de ondan korkmadım. Ondan korkmadım.
Evet.
Çocuk da ağzında böyle dalgalı bir şey var. Çocuğa dedim ki, bak evladım dedim.
Yukarıda daha büyük dedim. Ben onlarla dövüşeceğim, seninle değil dedim. Bunu 30 yıl önce söyledim. Yukarıda daha büyük var. Yani onlarla dövüşeceğim. Senin elindeki bıçak, sen nesin? Ne yani? Bu çocuklar da ellerine almışlar bıçaklar. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tokatlıyorlar. Ya da bize böyle kabadayılık yapıyorlar.
Evet.
O çocukların hepsine şunu söylüyorum. Sizin o kavgalarınız, küfürleriniz, geçin onları. Biz sizin o yukarıda yaptığınız, o ileride, yukarıda daha büyük var. Biz onlarla dövüşeceğiz. Bizim kavgamız onlarla.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Nihat abi. Değerli seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Ulusal'dan ayrılmayın. Veryansın devam edecek.
Yoksa aynı kelimeleri söyle, bunların şeyi kalmaz. Çok da Habername gitti ve APO şeyine. Bağlama ayrı. Yapısal dediğimiz de bu.